İzmir'de gramajı iki yüz gram olan ekmek yedi liraya satılacak. Bazı ilçelerde zamlı fiyattan satışlar başladı. Peki hem vatandaşın hem fırıncının ilk tepkisi ne oldu?
Unu alıyorduk üç yüz elli bin liraya, şu anda yedi yüz elli bin lira. Mayayı alıyorduk iki yüz bin liraya, şu anda alıyoruz beş yüz bin liraya. E bunların işçi maliyeti var. Ben mesela geçen sene beş milyon alırken bu sene alıyorum yirmi milyar. E bunlar ne oluyor? Bunların hepsi işverene yansıyor yani. Patrona yansıyor.
Bir simit yedi lira. Karın doyurmuyor. Ama bir ekmeğle karın doyurabilirsin. E bakıyorsun çöp kenarına dolduruyorlar. Ama zam geldiği zaman herkes ayaklanıyor bir anda. Ha bugün bir ekmeğin hani on lira olması normaldir yani. Şimdi bunun bozu var, tozu var, mayası var, onu var, işçiliği var, elektriği var. Yani var da var yani.
Küçük ekmek iki yetmiş beş mesela. E, gevrek yedi lira. Bundan bir kişi karnı doyuyor ama gevreğinden doymuyor. Değil mi?
Ekmek almaya gelen vatandaşlar zamlı fiyatlardan şikayetçi olsa da esnafın maliyetinin yükseldiğini belirtti.
Ya çok zam geliyor. Kalabalık aileler için Allah kolaylık versin. Ya emekli maaşlarına gelmeden piyasaya geliyor.
Siz günde kaç ekmek tüketiyorsunuz?
üç, üç, yedi, yirmi bir.
Birer ekmek yedi aldık mı yetiyor bize yani. Ama vay çoluğu çocuğu olana vay haline. Fiyatlar her şey bir yerinde durmuyor yani. Yakıt yüksek olmasa amenna yani.
Bu şartlarda yaşamak zor yani.